Evet, herkese merhaba arkadaşlar. T Y T A Y T yani iki bin yirmi dört Y K S için tarih videolarımıza son hızla devam ediyoruz. Eğer bizi ilk defa keşfettiysen oynatma listesinde baştan itibaren tarih nedirle başlayıp bizi bir an önce yakalamaya çalış. Haydi bakalım, bugünkü konumuz ilk Türk İslam devletleri olacak. Biliyorsunuz yıldızları atıyoruz, zilleri çalıyoruz önemli bir yerlerde. Kalemler elimizde, her yere yıldız atasım var. Çünkü çok önemli arkadaşlar. Ö S Y M gerçekten bazı konuları çok seviyor. İlk çağ uygarlıkları, ilk Türk devletleri, ilk Türk İslam devletleri gibi buralar her zaman soru potansiyelinin en yüksek olduğu yerler. Hocam T Y T A Y T düzeyinde yeterli mi oynatma listesi? Fazlasıyla yeterli arkadaşlar. Müfredat çok uzun ama gelen soru sayısı az ve kısıtlı. Belli başlı yerlerden geliyor. Biz de zaten müfredatı birinci kısımdan alıp son kısma kadar gideceğiz. Haydi bakalım kaldığımız yerden devam edelim. İlk Türk İslam Devletleri. Şimdi Talas Savaşı niye önemli? yedi yüz elli bir yılında. Kimler arasında yapıldı? Haydi bakalım. Çinliler ile Abbasiler arasında arkadaşlar. Bak bileceğim bunu. Çinliler ile Abbasiler arasında Karlukların yardımıyla, Karlukların yardımıyla Abbasiler kazanacak bu savaşı. Peki hocam Karlukların önemi neydi? İslamiyet'i şöyle yapalım. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu olduğunu bileceksin. Şöyle bir düzeltme yapalım. Evet. İlk Türk, e, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu olduğunu bileceksin Karlukların. Şuraya da yazalım hatta. İlk Türk boyu. Soru gelir mi? Gelir. İslamiyet'e. Evet. Şöyle yazalım. Tamam. Bak duruyor artık burada. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu. Çok üstünde durdum. Acaba soru gelir mi? Çok güzel oldu. İslamiyet'i Türk kabul eden ilk Türk boyu Karlukların yardımıyla Abbasiler kazanıyor. Şimdi kazanınca ne olur? Karluklar yardım ediyor ya. E, İslamiyet'i bilmiyorlar. Abbasilerden oradan buradan öğrenecekler. Abbasilerin hoşgörüsünden dolayı bak Türkler Abbasilerin hoşgörüsünden dolayı da artık Karluklar yani İslamiyet'e geçti arkadaşlar. Burada önemli, şurası önemli. Özellikle sözelci arkadaşlar direkt ezber yapacak şöyle. Semerkant'ın şehirlerin şahı olduğunu bileceksin. Yani an, e, ünvanı o, şehrin ünvanı o verilmiş. Buhara'nın İslam'ın Roma'sı olduğunu bileceksin. Kaşgar'ın da ışıldayan inci olduğunu bileceksin. Buradaki en önemli şey Semerkant ve Buhara ama Kaşgar'ı da almış olduk müfredatta geçtiği için. Peki Türkler İslamiyet'i kabul edince ne olur? E, Türk İslamiyet otomatikman her yere yayılmaya başlar. Türk nüfusu fazla çünkü. Türkçe ve Arapça e, otomatikman yayılmaya başlandı. İslam'a düzenlenen Haçlı seferlerine karşı da konulmaya artık başlandı. Türkler sayesinde, Türklerin savaşçı kimliği sayesinde. Şuradan soru gelir mi? Karlukları biliyoruz, Abbas'a yardım ettiğini biliyoruz. Şunları Semerkantları mutlaka bilelim. Onun dışında herhangi bir soru gelmez. Geçtik Karahanlılara. Evet, Karahanlılar ve Gaznelileri işleyeceğiz bugün. Daha sonraki konularda artık Büyük Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti, Türk tarihine bakacağız. Oradan da Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna kadar yani müfredatı yarılamış olacağız. Karahanlılar önemlidir. Şöyle bir yıldız atalım. sekiz yüz kırk ve bin iki yüz on iki yılları arasında Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti olduğunu bileceksin. Karahanlı dediğim zaman aklına ilk Müslüman Türk devleti gelecek Orta Asya'da kurulan. Kurucu Bilge Kül Kadirhan'dır arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kurucu Bilge Kül Kadirhan. Merkez Balasagun'dur. Ee, hangi devletlerin Türk boylarının kuruluşunda etkili olmuştur diye belki test kitaplarında, belki Ö S Y M'de bir sürpriz yapıp sorar ama e, biz gene de test kitaplarına daha çok ağırlıklı göreceğiz. Karluk, Yama, Çiğil, Tuhsi Türk boyları kuruluşta etkili olduğunu bileceksin attığım yıldızı. Satuk Buğrahan zamanında İslamiyet'i kabul etmiştir. Hocam çok mu yıldız atıyoruz? E, çok yıldız atıyoruz çünkü Karahanlılar soru potansiyelinin çok yüksek olduğu yerlerdir. Satuk Buğrahan zamanında İslamiyet'i kabul edecekler. Kimin zamanında? Tekrar et benimle, Satuk Buğrahan. İsmini de Abdülkerim olarak değiştirecek Satuk Buğrahan Müslüman olduktan sonra. Tamgaç Buğrahan zamanında ilk Türk İslam Medresesi Semerkant Medresesi'ni açanlar Karahanlılardır. Unutma arkadaşlar. Bunlar yenilikleri çok seviyorlar. Birazdan göreceğiz şurada.
İşte ilk burslu öğrenci sistemi, e, Ribat kervansarayları falan, yani gerçekten böyle yeniliğe açık bir devlet olduğunu bileceksin. Tamgaç Buğrahan zamanında ilk Türk İslam Medresesi Semerkant Medresesi'ni açtı. Ribat adı verilen kervansarayları inşa ettiler. Dünya tarihinde ilk burslu öğrenci sistemini başlatan Karahanlılardır. İlk Türk İslam Vakfı'nı kuran Karahanlılardır. Türkçenin Hakani lehçesini kurdular, e, kullandılar. Özür dilerim, şurada kullandılar yapalım şunu. E, sen notunu alırken öyle alırsın. Çok not alanlar biliyorum. Yorumlarda görüyorum. Türkiye, Türkçenin Hakani lehçesini kullandılar. İlk Türk İslam eserlerinde Karahanlılar verdi. E, hani Divan-ı Lügat Türk Edebiyatı işleyenler bilir arkadaşlar. Divan-ı Lügat-ı Türk e, gibi eserlerin ilk Türkçe eserlerinin Karahanlılar döneminde verildiğini bileceksin. Karahanlılar önemlidir. Bunların dışında, müfredatın dışında herhangi bir şey gelmez. Burayı bil, Karahanlılardan soru gelirse full çıkarma şansın çok yüksek. Şöyle ikinci sayfamıza, yani son sayfamıza geçelim. Gaznelilerle devam edelim. Evet, ilk Türk İslam Devletleri Gazneliler dokuz yüz altmış üç bin yüz seksen yedi önemlidir. Bak bir sayfa ayırmışım. Niye? Çünkü Gazneli Mahmut her zaman soru potansiyelinin yüksek olduğu yerdir. Atalım yıldızımızı, çalalım zilimizi. Gaznelileri bu derste artık öğrenelim. Tekrar et benimle, kurucu Alp Tegin'dir. Bazı kaynaklarda Tigin olarak da göreceksin. Alp Tegin'dir. Tigin de olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun, onda bir sıkıntı yok. Kurulduğu şehrin ismini aldı. Yani Afganistan'ın Gazne şehrinde kuruldu. Gazneliler oradan aklına gelsin. En önemli hükümdarı tabii ki de Gazneli Mahmut'tur. Karahanlılar ile birleşerek Samanoğulları Devleti'ne son verecek. Gazneli Mahmut, bak burası çok önemli. İşte Gaznelileri işlerken, Gazneli Mahmut'u işlerken bilmen gereken en önemli yerlerden biri bu. Abbasileri Şii baskısından kurtarınca ne olacak? Abbasi halifesi Gazneli Mahmut'a alemin aslanı, alemin sultanı, özellikle şuraya dikkat, sultanı, zamanın yeganesi ünvanlarını verecek. Çünkü dünya tarihinde sultan ünvanını kullanan ilk kişi Gazneli Mahmut. Hepinizin bildiği gibi ama evet, iyi de bir tekrar olmuş oldu şöyle. Gazneli Mahmut'tur. Gazneli Mahmut Hindistan'a on yedi sefer yaparak İslamiyet'i yayacak. Bak Gaznelileri artık öğrendik arkadaşlar. Kurucunun Alptekin olduğunu bildikten sonra devamı çorap söküğü gibi gelecek. Bir e, böyle ezber demeyelim de beyne yerleştirilen bir kalıp gibi düşüneceksin. Kurucu Alptekin dersen devamı gelir. Burası çok önemli değil. Ama Gazneli Mahmut, bak Alptekin'i bildin, devamı da Gazneli Mahmut deyince artık bu sıralama senin aklına oturmuş olacak. Sultan ünvanı Gazneli Mahmut dünya tarihinde ilk defa kullandığını bileceksin. Şimdi Hindistan on yedi sefer yaparak İslamiyet'i yayacak. Hindistan seferleri önemlidir Gazneli Mahmut'un. Neden peki sefer yapmıştır? Çünkü Hindistan'ın çok zengin kaynakları var. Yeraltı ve üstü kaynakları çok zengin. İslam dünyasını tabii ki de ele geçirmek, İslamiyet'i tehdit eden mezheplere son vermek. Yapılan seferlerle Pakistan ve Bangladeş devletlerinin temelleri atıldı. Bu seferlere Biruni de katıldı. Biruni için Gazneli Mahmut sarayımın en kıymetli hazinesi dedi. Zili çaldım, yıldızı da attım. Buraya dikkat diyorum. Selçuklu Devleti ile kesinlikle yıldız geldi. Selçuklu Devleti ile bin otuz beş Nesa, bin otuz sekiz Serahs ve bin kırk Dandanakan özellikle savaşlarını yapıp üçünü de kaybederek yıkılma sürecine girdiler arkadaşlar. Dandanakan sonucunda Gazneliler yıkılma sürecine girirken Büyük Selçuklular resmi olarak kuruldu. Bu yüzden Dandanakan Savaşı'na da Vatan Kuran Savaşı denir arkadaşlar. Şöyle bir yıldız atıp bakalım. Gaznelileri bir sayfada üç dakika içerisinde hallettiğimizi düşünüyorum. Tegin, Alptekin'i bileceksin. Gazneli Mahmut'tan yola çıkacaksın. Hindistan'ı seferini Gazneli Mahmut'la eşleştirerek dersi sonlandıracaksın. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, Karahanlı'da işledik, Gazneli'de işledik. Bir dahaki dersimiz Büyük Selçuklu Devleti olacak. Güzel bir dersler bizi bekliyor. Abone olmadıysan dersleri günü gününe takip etmek için ücretsiz abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutmayın. Kolaylıklar, başarılar arkadaşlar.